Yar deme bari. Yalan yanlış ne dolaplar çevirdin. Ettiğim yanıma kâr deme bari. Kalbimi çelerek günaha girdin. Karşıma geçip de yar deme bari. İnandım sen gibi vicdanı köre. Aşkın kitabında böyle mi töre? Ağustos ayında göz göre göre, yağan şu yağmura kar deme bari. Bahtıma dört mevsim kış olduğunu, bilmezdim şeytanla eş olduğunu. Anladım duygusuz taş olduğunu, melek yüzlü kalbim var deme bari. Bıraktığın notu gördüm masamda. Ne çıkar okusam okumasam da, ben sana ey gülen ayvam desem de, sen bana ağlayanlar deme bari. Sözünden caydın ya yemin etmişken, yedisinde neysen olsun yetmişken, edep haya senden çekip gitmişken, benim gönül süsüm ar deme bari. Yüzyılda düşünsem gelmezdi akla, senin tarafından vurulmak okla. Madem ıslanmıyor ağzında bakla, aşikar olana sır deme bari. Ömrüme bir yüktür şimdi varlığın, gün gibi ortada riyakarlığın. Ayyuka çıkmışken sahtekarlığın, mızrağa bu çuval dar deme bari. Türlü türlü hünerleri serip de, cambaz oldun her gün başka bir ipte. Derdinin dermanı bende deyip de, sen kendi yaranı sar deme bari. Sen kendi yaranı sar deme bari.